Yaparsın Bilirim de son görev zamanı yarışmacılarımız yerlerini aldı ve soruyoruz, kim yarışacak?
Ben.
Nazlı.
Evet.
Ben.
Merve.
Ben.
Nazlı zorunlu kaldı sanki.
Evet.
Bakışlarıyla yaptırsın.
Ben emin değilim. E, karar ver.
Tamam.
Yapabilirim.
Yaptım gitti.
Tamam.
Hadi bakalım.
Nazlı.
Ben.
Müzeyyen. Biraz evvel kızı yarışmıştı. Peki ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Az çok tahmin yürütebiliyorum açıkçası.
Alalım tahmini Nazlı.
Boya.
Boya.
Boya badana işleri.
Neyi boyayacağız?
Neyi boyayacağız?
Ya bunu mu boyayacağız? Bunu mu?
Muhtemelen buraları boyayacağız.
Evet, başka tahmin var mı?
Boya herhalde. Bu şurası da temizlenecek herhalde.
Aynayı?
Aynayı kenarlarını boyayacağız.
Ay ne kadar küçük, küçük bir, bir görev olurdu o ama.
Ya ama küçük bir şey.
Daha büyük düşünelim. Evet, doğru, boya. Boya yapacaksınız. Aslında normalde biz biliyorsunuz e, ayaklı lavabo ne zaman buraya gelse bir temizlik yapılırdı ama gördüğünüz gibi tertemiz.
Foşur foşur temizleniyordu.
O yüzden dedik ki boya yaptıralım yarışmacılarımıza. Normalde erkekler yapar aslında daha çok ama.
Yok Ece Hanım, bizde ben yapıyorum genelde.
Nazlı yapıyor bizde.
Ya
Biraz takıntılıyım o konuda. Eski fayansları vesaire. Eski bir evde oturuyorum. Ee, kötü durduğundan dolayı daha yeni yaptım. Hatta ellerim daha yeni düzelmişti.
İnanamıyorum, yine bildikleri yerden çıktı.
Eski evi boyamak çok keyifli oluyor ya. otuz beş yıllık binada oturuyordum ben.
Evet.
Çok eski binada ama çok güzel oluyor daireler. Eski ya. Tüm mutfağı, banyo, her yeri, yerleri bile boyamıştım.
Benim de o şekilde.
Çok güzel olmuştu ya ev dönüşümü.
Bir de şimdi yeni şeyler çıkmış. Efektler falan yapıyorum. Böyle şekiller yapıyorum.
Her yeri boyayan boyalar falan da var. Çok güzel oluyor gerçekten.
Evet.
Onu kim yapıyordu biliyor musunuz? Revize ediyordu böyle eski evleri Kenan İmirzalıoğlu. Buradan da selam olsun. Çok e, güzel, karlı da bir iş. Peki Merve ve Melike, sizden kim yarışacaktı?
Ben yarışacağım.
Hiç daha evvel yaptın mı Merve?
Yani evde boya yapı- yapılırken duvarda boyadım. Ama böyle bir tahta cinsi boyamadım.
Sizde boyayan var mı?
Yani benim annem kendi evini kendi boyar. Ben de onunla birlikte yapmıştım vardır.
Oo, sen de biliyorsun.
Yani severim.
Müzeyyen.
Ben yapıyorum. Evet.
Aa, herkes boyacı çıktı başımıza.
Vay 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 vay.
O zaman şöyle söyleyeyim. Ayaklı lavabo duvarı boyayacaksınız. Süreniz de
Sadece on beş dakika.
Sadece şurayı yani, değil mi?
on, evet.
Şurayı.
Sadece on beş dakika.
Şu duvar mı sadece?
Yer yok. Zemin yok. Sadece evet arka kısım.
Şura ve şura.
En kusursuz.
Temizlik var mı?
Tabii tertemiz bırakılacak. Sıçramayacak. Yani lavaboya sıçramaması. Bir lokma oradan bile puan kırılacak.
Hayır, lavaboların içi falan da temizlenecek mi?
Evet, boya gelirse ter temizlenecek.
Ha, boya gelirse. Tamam.
Ekstra bir temizlik yok. Boya gelirse temizlenecek.
Tamam.
Boyasız olması lazım ki beş tam puanı alabilin diyoruz ve Ece artık hemen
O zaman birbirinden kıymetli yarışmacılarımız. beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir.
Süreniz başladı.
Önlüğünüzü, eldiveninizi takabilirsiniz. Üstünüz boya olmasın.
Gözünüze boya kaçırmayın. Lütfen rica ediyoruz.
Burayı bantla. Değmesin diye. Aç aç poşeti aç.
Merve, eski boyacılardan kim kaldı? Vallahi ilk, ilk Merve.
Kop- kopya çekmeyin, kopya çekmeyin. Yarışmacıların hepsi çok hırslı, artık son görev, üçüncü görev ve altın sahibini bulacak. Bakalım.
Bakalım kim olacak?
Evet.
Fırça izi olmadan, bu arada boya var, boya var. Böyle hiç fırça izi olmayacak, darbe izi olmayacak, iz olmayacak.
Oo, birileri önden gidiyor. İsim vermeyeyim. Baş harfi N.
Evet. Bitmek üzere hatta.
Ya inanamıyorum, kendi evinde boya yapıyormuş ya.
Evet. Sen bana kızıyordun bir de abla, biliyor musun? Manyak.
Bundan sonra hiç kızmayacağım sana.
Manyak mısın sen? Niye boya
Bırak bu
İstediğin temiz,
yapıyorsun?
erkek işlerini diyordun değil mi?
istediğin temizliği yapıyorsun.
Niye evde yapıyorsun? Evde boya mı yapılır?
Hayır, madalya mı takacaklar sana diyordun yani.
Bak takacaklar.
Vallahi madalya değil altın takabilirler.
Evet, işte madalyayı takacaklar.
Bugüne içinmiş bunlar.
E, bugün içinmiş.
Belki de.
Aman hep bana da söylüyorlar. Aman ödül mü veriyorlar? Ne bu kadar iş yapıyorsun diye.
Değil mi?
Nazlı'ya bak ya. Vallahi moralinizi bozmak gibi olmasın ama biraz önde gidiyor. Hızlanabilirsiniz isterseniz.
İlk katı atıyor valla, birazdan ikinci kat geliyor.
Evet.
Ne enteresan bir zevk değil mi bir kadın için?
Şurayı.
Evdeki
Terapi.
Şey olmasın.
eşyaları boyama.
Terapi.
Ha?
O onunla terapi alıyor.
Evet Emine ya. Ben ilk defa duydum bir
Tabii
Ece Hanım, psikologlar çok pahalanmış.
kadının yaptığını. Vallahi e, çok mantıklı senin yaptığın.
Psikologlar çok pahalanmış.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Evet.
O fiyata
doğru yeri boyarken doğru fırça kullanımı da biliyorsunuz çok önemli.
Dikkat et. Evet.
Geniş yerlerde büyük fırçalar, küçük yerlerde küçük fırçalar.
Nazo boş boyayı sürüp durma.
Genişten vurabilirsin orayı. Hiç oyalanma.
Sizi şaşırttık ama değil mi?
Evet.
Hep temizlik istiyorduk. Şimdi boyaya geçtik. İlk defa bu görev. Güzel de görünüyor.
Hep şimdi kazanırdık Nazlı.
Ama zaten bu görevi sen yapmadığın için sıkıntı yok Tuğba.
İşte Nazlı badanacı tuttu eve.
Evet, ben öyle el lekesi falan sevmem duvarlarda.
Aa!
Eşi beraber yapalım dedi.
Nazlı tutmuş.
O da ben el lekesi sevmem dedi. Uğraşmayalım dedi.
Şimdi izlerken eşi diyecek bak keşke beraber yapsaydık diyecek.
Benden çok ileride olan var mı?
Var, Nazlı bitirdi neredeyse.
Müzeyyen lahmacun yapmak mı boya yapmak mı?
Tabii ki lahmacun yapmak ama <laughs> boyayı da yapıyoruz.
Fena gitmiyorsun valla.
Evet, Nazlı'nın ilk katı bitti. İkinci katına başlıyor. Tuğba öyle bakma.
Küçük fırçayı al. Şuraya bir vur.
Ne bilelim biz Nazlı'nın özel zevki olduğunu boya yapmanın.
Merve'nin de ilk katı bitmek üzere. Bitirmek önemli değil. En iyisini yapmak önemli. Fırça işsiz, darbe işsiz.
yedi dakika. yedi dakikanız kaldı.
Şu bantları çıkar. O tarafı da yap hemen hızlıca.
Lavaboların altını unutmayın hanımlar.
Kim derdi ki sevdiğin bir işi bir gün bir yarışmada yapacaksın? Ya.
Renk. Çok güzel yaptınız. Yani güzel gidiyor.
Çok sen iyi yapıyorsun ona göre. Devam.
Merve şu aralara.
Evet orayı.
Nazlı üçüncü katına geçti.
Nazlı bu taraf. Bu taraf kaldı.
İyice bunalıma sok diğer yarışmacıları.
<laughs> Çok, çok hoşuma gidiyor bazen böyle uğraşmak.
Evet. Son dakikalar artık. Aa, Müzeyyen de iyi gidiyor yalnız.
En son bantları sökeceğiz.
Evet ha, ummadığın taş.
Evet.
Hani küçüğü al, bantları söktükten sonra
Gözlüğünü de takmış.
Pür dikkat
yanlara detay.
Minik minik boyuyor.
iş yapıyor.
Küçüğü al.
Bir dakika Gamze.
En son bant.
Son bir dakika.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Yer, yere geçme.
Koşmadan yapın, düşmeyin ama. Kazamız olmasın.
Tamam, şurada var. Şurada. Şurada. Burada var. Bir tane bant kaldı. Onu da al.
Orayı bırak, şuraya gel.
Son otuz saniye.
Merve artık elini sürme.
Temizlik dahil hiçbir yerde boya lekesi olmamalı.
Son yirmi beş.
Şu yanı, şu yanda boya lekesi kaldı ama.
Anne poşeti at kenara arkana. Lavaboyu sil.
Aferin sana. Şu alt, şu alt, şu alt ne olur.
Son on beş.
Orayı değil, lavaboyu. Tamam o da olur, o da olur. Ne yap artık yapacak bir şey yok.
Şurayı şuradan
Son on, dokuz, sekiz, yedi,
Dokuz, sekiz,
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bırak.
Süre sona erdi. Eller havaya müzeyyen.